Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Açıl artık. Tamam. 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 Ya tamam. Acaba ne zaman ateş etmeyi öğreneceğim? Şükür. Atıyorum. Bastım. Burada Bu arada arkadaşlar, günümüzde biraz popülerliğini sürdürmekte olan bir oyun bu. O da Brawl Stars. Süper saldırı, harika düşmanları kası hasar verdikçe süper. Tamam. Tamam. Bu arada arkadaşlar, ben Star Park'ı araştırdım. Kötü bir yermiş. Yani neyse. Brawl Stars'a hoş geldin. Adın ne olsun? Tabii ki de bir dakika. BJK Kara Kartal. Bitti. Tamam. Tamam, hadi oynayalım bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Ses kısalım biraz. Gelme gelme. Ya gelme, dur. Geliyor bak. Allah, mermi bitti. Ah, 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 ah.
Bir kişi gitti. Dur dur. Gelmesin. Bir dakika dur bir. Onu da oyna. Ya bir dur dur. Abicim bir dur. Ya gider misin? Oh. Ay burayı kırmasaydık iyiydi ya.
Zil balonları çok.
Yaklaş. Tamam. Tamam. Kaç kişi kaldı daha ya?
Zil balonlarından kaç.
Allah. Zehir geliyor.
Kaç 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 kaç.
Allah oradan. Geliyor bir tane daha. Ya gelme. Ya dur bir dur dur. Oyuna daha yeni başladık. Oğlum bir dur. Bir dakika bir dur. Bir dakika dur. Ya Allah. Kim kazandı?
Zil balonları yaklaşıyor.
Hayır. Ya bir dur dur. Dur abicim, daha oyuna yeni katıldım. Daha oyuna ilk defa oynuyorum. Şaka şaka. Bak o bekliyor orada. Zehir bulutun da geliyor arkasından.
Zil bulutları yaklaştı.
Hadi bismillah. Bir dakika biraz. Tamam. Yakaladım işte. Dur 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 dur. Ya bir dakika dur. Dur dur vazgeç. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Ya Allah. Yok ol. Hadi. Hadi bismillah. Ya bir dakika dur. Bir dakika dur. Dur. Ve Beşiktaş kazandı. Bir dakika bir dakika. Ad rengi. Kırmızı olsun, biz Türk'üz. Acaba Brawl Stars'ın gerçeği nasılmış? Zümrüt kap. Tamam şimdi. Bak geliyor şurada. Ya dur bir dur dur. Ya dur bir. Bak atma atma. Bak. Allah geliyor da. Ya bir dur. Dur. Tamam sakin sakin. Bak geliyor. Allah. Havada şişe uçuyor. Havada şişe nasıl uçuyor? Hop. Tamam bir kişi gitti. Bir dakika. Ya bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Dur bir dakika. Bir dakika bir dakika.
İkinci oyunumuzu oynuyoruz. Yani yine şey. Ya yeni bir karakter alsak iyiydi ya. Şu Leon'u. Ben şu an burada bekleyiveriyorum. Burada beklemek pek iyi fikir değil ya. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Allah 5 dakikada geçmiş adam. Dur bir. Şükür. Alalım sandığımızı. Ben ses kıstım ya. Ya ben bir deneyeceğim o karakter. Neredeydi o? Neyse. Geliyor. Ben burada saklanıyorum şu an. Şükür. Burada çimen kalmadı ya. Şuraya saklanayım bari. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şuradan bir değer ateş ediyor. Ben saklanıyorum. Şu an onlar birbirleriyle savaşsın. Ben burada bekliyorum.
Şu an oralarda dolaşıyor. İki taktik de aynı. Şu an hiç iyi bir haber değil bu. Bir dakika o zaman şöyle yapalım. Hayır hayır. Hadi. Yes. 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 Bu arada arkadaşlar video kesilebilir. O yüzden merak etmeyin yani. Bu neymiş? Yeni karakter gelmedi bir ya. Ha tamam, artık geldi. Karakterimin, ay yani kardeşimin en sevdiği karakter. Yani en azından iyi, güçlü bir karakter. Dükkan. Şimdi. Tamam, aldık şimdi. Ekran bomboş oldu. Hayda. Kimse görmedikçe, kimse görmediği sürece çok iyi. Şu an taktikler aynı devam ediyorlar. Şuradan patlatıyor şu. Yakaladım. Bir an video bitirme tuşuna bastım diye bir korktum. Yani çünkü ben de Brawl Stars'ı yeni oynuyorum resmen. Yani yeni oynuyorum gibi bir şey. Biz geçelim yerimizi.
Yakala. Yok o benim. Allah Allah. Allah kutuyu parçaladı. Oyun donuyor. Ya dur bir dur. Gider misin? Bu ne? Allah. Oh. Dur. Benim canım gidiyor şu an. Ben şurada biraz canımı doldurayım da. Oğlum ikide bir oyun donuyor. Tamam. Ya daha bir saniye bile sürmedi. Bir saniye sürmeden yok artık. Kaybedeceğiz belli şimdi. Ama iyi oynadık. Yenilmiş olsak da bayağı iyi oynadık ya. Oynadım. Çünkü tek başıma oynuyorum. Bir bakayım Kral Meles'ı çağırabileceğim mi? Tamam, tamam. Şu an en çok istediğim karakter. Neredeydi Leon? Geleceğiz mi artık Leon'a? Gelelim artık Leon'a. Almak için 9000 gün bekleyeceğiz resmen ya. Oynayacağız. Adamlar resmen oyna... Gerçi o kadar da çok sevmeyeyim demeyeceğim tabii ki de. Gol gol alsa da biraz seviyorum bu karakteri. Bir dakika. Şimdi bunları şey yaparsak ne oluyor?
Bunu çok
Tamam, bunu da yükseltelim. Şimdi bir dakika, acaba Kral Meles'ı çağırabileceğim. BJK Kara Kartal. Oyuncu davet et. Aa, oyuncu davet. Allah dur dur. Dur dur. Neyse.
Eşleştirme yapılmadı. Ya. Arkadaşlar, oyunu maalesef oynayamıyoruz diye. Neyse arkadaşlar, maalesef bölümümüz bu kadar olacak. Ben şu internet sorunu çözeyim. Ben şu internet sorunu çözeyim. Başka bir bölümde devam edeceğiz. Hadi bay bay.